Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir ve bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'a tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da bir parkur var, onu geçmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi e, parkurumuz bu. Şimdi bunu geçmeye çalışacağız. Birazcık dikkatli olmamız lazım. Çünkü buradan kolay gözüküyor ama birazcık da zor. Burada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Önerdiğim kanallara da abone olmayı unutmayın. Çünkü onlar da benim arkadaşlarımın ve güzel kanalları. Gerçekten kanalları çok severim. Kanalları, kanallarını çok güzel videolar çekiyorlar. Bence abone olun. Çünkü çok güzel etkinlikler falan yapıyorlar. Minecraft Pocket Edition, Growtopia, Alperen H D kanal, kanalı en çok etkinlikler yapılıyor. Slime yapımı falan filan. Yani o, o kanalda fazla sev, sevişim yok. Reklam çıktığı için özür dilerim. Şimdi Allah. Bak oraya geçmek imkansız. Nasıl geçeceğiz orayı? Bir de karanlık şu anda. Daha zor oldu bizim için. Arkadaşlar kötülük olmasın, hileleri açabilir miyim? Tamam. Şimdi time set yapalım. Ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Spawn point çekeceğiz her yerde. Zor olan yerlerde. Her yerde spawn point çekmek kötü olur. Burada bir nokta bir güncellemesiyle şey ünlerin e, şekli değişti. Sesim birazcık kötü geliyorsa veya kısık geliyorsa özür dilerim. Saat on falan şu an. Sabahın onu. Allah. Ne reklam çıktı. Şimdi ben burada bir spawn point çekerim abi. Evet arkadaşlar, spawn point'i çektik. Şimdi geçelim hemen.
Zıplamadım ki. Zıplasam geçebilirdim belki. Oha, buraya atladık lan. Allah. Çok kolaydı. Buradan gideceğiz herhalde. Ben burada bir spawn point çekeyim. Evet arkadaşlar, döndük çünkü buralar tekti gördüğünüz gibi. O yüzden spawn point çektim bunun için. Emeklerimiz boşa gidebilirdi. Video uzun olmasın diye ben spawn point çekiyorum. Yok kolay. Lan. Bunun ikinci bölümünü de çekeriz bu bölümde bitiremezsem. Lan az kalsın düşüyordum. Neyse. O geçiyor muyuz lan? Oo, daha nenemin yolu var. Nenemin kaşları kara. Dedemin telefonu Nokia. kırkıncı dakikada olsun, videonun sonuna geleceğim. Ben burada bak düşersem var ya çok sinir bozu, çok sinirli olurum. Sinirlenirim. Sinirli olurum. Lan, az kalsın. Tamam. Buraya bir spawn point çekelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Spawn point'i çektim şuraya, buradan buraya atladım. Çok kolaydı. Burada e, açıklama kısmına nasıl indireceğinizi koyacağım. Nasıl indirilir diye koyacağım. Allah belanı versin be. Tövbe tövbe. Güzel parkur map ama. Neyse, bence biz videonun burada sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, e, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, daha fazla böyle video, böyle parkur map'inin gelmesi için ve daha başka oyunların gelmesi için yorumlara yazmayı unutmayın. Yok şu şunun videosu gelsin falan filan diye yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın. Bay bay.